Bazı İngilizce kelimeler, anlamları, okunuşlarına bakalım. Birinci kelimemiz beautiful, güzel demek. İkinci kelimemiz happy, mutlu. Üçüncü kelimemiz sad, üzgün. Dördüncü kelimemiz exciting, heyecan verici. Beşinci kelimemiz interesting, ilginç. Altıncı kelimemiz delicious, lezzetli. Yedinci kelimemiz successful, başarılı. Sekizinci kelimemiz surprised, şaşırmış. Dokuzuncu kelimemiz clever, akıllı. 10. kelimemiz funny, komik. 11. kelimemiz tired, yorgun. 12. kelimemiz relaxed, rahatlamış. 13. kelimemiz confused, şaşırmış. 14. kelimemiz brave, cesur ve 15. kelimemiz generous, cömert demek. Excuse me, affedersiniz. Important, önemli. Interesting, ilginç. Surprise, sürpriz. Understanding, anlayış. Responsible, sorumlu. Different, farklı. Impossible, imkansız. Adventure, macera. Technology, teknoloji. Comfortable, rahat. Surroundings, çevre. Unbelievable, inanılmaz. Celebration, kutlama. Happiness, mutluluk. Environment, çevre. Achievement, başarı. Decision, karar. Communication, iletişim. Organization, organizasyon. Independence, bağımsızlık. Determination, azim. Experience, deneyim. Innovation, inovasyon, yenilik. Satisfaction, memnuniyet. Challenge, meydan okuma. Responsibility, sorumluluk. Adventure, macera. Genuine, gerçek. Necessary, gerekli. Efficient, verimli. Cautious, dikkatli. Enthusiastic, hevesli. Flexible, esnek. Inspirational, ilham verici. Nostalgic, nostaljik. Perseverance, azim. Vibrant, canlı. Zealous, coşkulu. Grateful, minnettar. Courageous, cesur. Effervescent, köpüklü. Majestic, muazzam. Quizzical, meraklı. Serendipity, tesadüf.
Incredible, inanılmaz. Adventurous, maceraperest. Spectacular, muazzam. Voracious, aşırı aç. Mellifluous, kulağa hoş gelen. Captivating, cazibeli. Inquisitive, meraklı. Prestigious, prestijli. Exquisite, zarif. Serenity, huzur. Tenacious, azimli. Eloquent, ahenkli. Pristine, el değmemiş. Ubiquitous, her yerde bulunan. Whimsical, kaprisli. Mysterious, gizemli. Tranquil, huzurlu. Vibrant, canlı. Jubilant, coşkulu. Ubiquitous, her yerde bulunan. Nostalgic, nostaljik. Ambitious, hırslı. Innovative, yenilikçi. Majestic, muazzam. Effervescent, köpüklü. Astounding, şaşırtıcı. Pleasant, çalışkan. Quintessential, öz. Resilient, dayanıklı. Harmonious, uyumlu. Perseverance, azim. Ambivalent, kararsız. Resilient, dayanıklı. Inquisitive, meraklı. Ineffable, tarif edilemez. Ephemeral, geçici. Enigmatic, esrarengiz. Surreptitious, gizli. Pernicious, zararlı. Serendipity, tesadüf. Ubiquitous, her yerde bulunan. Quixotic, hayalperest. Eloquent, ahenkli. Pristine, el değmemiş. Whimsical, kaprisli. Impeccable, kusursuz. Benevolent, iyiliksever. Ineffable, tarif edilemez. Astute, zeki. Serendipity, tesadüf. Empathy, empati. Ephemeral, geçici. Enigmatic, esrarengiz. Symbiose, birlikte yaşama. Ethereal, uçarı hafif. Pristine, el değmemiş. Nurturing, besleyici. Mellifluous, kulağa hoş gelen. Surreptitious, gizli. Exuberant, coşkulu. Voracious, aşırı aç. Eloquent, ahenkli. Pernicious, zararlı. Enchanting, büyüleyici. Majestic, muazzam. Capitulate, teslim olmak. Solemn, ciddi. Eclectic, seçmeci. Juxtapose, yan yana koymak. Reticent, çekingen. Ubiquitous, her yerde bulunan. Quintessential, öz. Inscrutable, anlaşılmaz. Cacophony, gürültü. Ineffable, tarif edilemez.
Surreptitious, gizli. Mellifluous, akıcı, hoş sesli. Ambiguous, belirsiz. Nefarious, kötü niyetli. Quintessential, öz. Ephemeral, geçici. Enigmatic, esrarengiz. Majestic, muazzam. Serendipity, tesadüf. Ubiquitous, her yerde bulunan. Pristine, el değmemiş. Ineffable, tarif edilemez. Eloquent, ahenkli. Resilient, dayanıklı. Ethereal, uçarı hafif. Serenity, huzur. Quixotic, hayalperest. Ephemeral, geçici. Ineffable, tarif edilemez. Ubiquitous, her yerde bulunan. Pristine, el değmemiş. Whimsical, kaprisli. Harmonious, uyumlu. Enigmatic, esrarengiz. Astounding, şaşırtıcı. Diligent, çalışkan. Quintessential, öz. Resilient, dayanıklı. Exuberant, coşkulu. Majestic, muazzam. Nostalgic, nostaljik. Voracious, aşırı aç. Eloquent, ahenkli. Quixotic, hayalperest. Serendipity, tesadüf. Effervescent, köpüklü. Inquisitive, meraklı. Pernicious, zararlı. Majestic, muazzam. Exquisite, zarif. Ambiguous, belirsiz. Symbiosis, birlikte yaşama. Surreptitious, gizli. Mellifluous, kulağa hoş gelen. Ubiquitous, her yerde bulunan. Effervescent, köpüklü. Ubiquitous, her yerde bulunan. Quintessential, öz. Inscrutable, anlaşılmaz. Cacophony, gürültü. Ineffable, tarif edilemez. Majestic, muazzam. Capitulate, teslim olmak. Solemn, ciddi. Eclectic, seçmeci. Juxtapose, yan yana koymak. Reticent, çekingen. Nefarious, kötü niyetli. Enchanting, büyüleyici. Symbiosis, birlikte yaşam. Ephemeral, geçici. Nostalgic, nostaljik. Quixotic, hayalperest. Mellifluous, akıcı hoş sesli. Serendipity, tesadüf. Surreptitious, gizli. Pristine, el değmemiş. Ineffable, tarif edilemez. Ubiquitous, her yerde bulunan. Enigmatic, esrarengiz. Astounding, şaşırtıcı. Diligent, çalışkan. Quintessential, öz. Resilient, dayanıklı. Exuberant, coşkulu.
Enchanting, büyüleyici. Nefarious, kötü niyetli. Symbiosis, birlikte yaşama. Juxtapose, yan yana koymak. Hesitant, çekingen. Capitulate, teslim olmak. Solemn, ciddi. Eclectic, seçmeci. Cacophony, gürültü. Inscrutable, anlaşılmaz. Quintessential, öz. Harmonious, uyumlu. Exquisite, zarif. Diligent, çalışkan. Astounding, şaşırtıcı. Ethereal, uçar hafif. Exuberant, coşkulu. Pernicious, zararlı. Enigmatic, esrarengiz. Quixotic, hayalperest. Majestic, muazzam. Inscrutable, anlaşılmaz. Symbiosis, birlikte yaşama. Nefarious, kötü niyetli. Ephemeral, geçici. Hesitant, çekingen. Capitulate, teslim olmak. Solemn, ciddi. Eclectic, seçmeci. Cacophony, gürültü. Ubiquitous, her yerde bulunan. Serendipity, tesadüf. Mellifluous, akıcı hoş sesli. Quintessential, öz. Ineffable, tarif edilemez. Surreptitious, gizli. Pristine, el değmemiş. Whimsical, kaprisli. Harmonious, uyumlu. Enigmatic, esrarengiz. Astounding, şaşırtıcı. Diligent, çalışkan. Resilient, dayanıklı. Exuberant, coşkulu. Majestic, muazzam.